Bugün size aslında hepimizin günlük hayatta yaşadığı bir sorunu çözen, harcadıkça kazandıran, dünyanın dört bir yanından ödeme almayı ve ödeme yapmayı kolaylaştıran veya kripto paranızı banka hesabınıza hızlıca T L olarak çekmenizi sağlayan, kripto paralarımı nasıl kolayca harcarım derdine son veren bir uygulamadan Kast Finance'ten bahsedeceğim. Öncelikle bu videonun Kast Finance sponsorluğunda hazırlandığını belirtmek isterim. Fakat sponsor diye gereksiz bir şekilde övmeyeceğim. Benim de uzun zamandır severek kullandığım bir uygulama. Biliyorsunuz daha önce Kast Finance'in nasıl kayıt olunup kullanıldığını anlattığım bir video paylaşmıştım. O günden bugüne sistemleri çok gelişti. Türkiye'ye özel kampanyalar geldi ve en önemlisi artık harcamalarımızdan yüzde on ikiye kadar ciddi bir cashback, yani geri ödeme alabiliyoruz. Eğer siz de benim gibi bu parayı borsadan çek, T L'ye çevir, bankaya at, orada komisyon, burada komisyon diye uğraşmaktan sıkıldıysanız bu video tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle freelancersanız veya yurt dışından ödeme alıyorsanız bildiğiniz gibi PayPal Türkiye'de yok. Wise gibi platformların çoğunda da Türkiye için kısıtlamalar var. Yani onlar için de yok diyebiliriz. Kısacası yurt dışından ödeme almak tam bir zulüm. Alabilecek bir platform bulsanız bile komisyonlar çok yüksek. Bir bakıyorsunuz alacağınız bin dolar sizin banka hesabınıza gelene kadar dokuz yüz otuz dolara düşmüş. yüzde yedi, yüzde sekizlik bir kayıp. Standart borsalardan para çekmeye kalktığınızdaysa karşınıza ya kötü kur oranları ya da gereksiz bekleme ve inceleme süreleri çıkıyor. Örneğin piyasa kuru kırk üç T L ise borsa size kırk iki yirmiden bozuyor. Üstüne bir de gönderim ücreti ekleniyor. Fakat Kast gerçek piyasa kurunu kullanıyor. Aradaki farkı şöyle anlatayım. bin dolarlık bir harcamada Kast kullanarak diğer platformlara göre yaklaşık yirmi dolar daha fazla cebinize kalıyor. Bu sadece tek bir harcamada bir akşam yemeği parası demek. Şimdi gelelim asıl önemli yere: cashback. Yani harcadıkça kazanma olayı. Kast bu konuda gerçekten çıtayı arşa çıkardı. Toplamda yüzde on ikiye kadar geri ödeme alabiliyorsunuz. Peki bu yüzde on iki nasıl bölünüyor? Diyelim markete gittiniz ve alışveriş yaptınız. Ödeme yaptığınız anda harcamanızın yüzde dördü move coin olarak cüzdanınıza geri yatıyor ve bunu anında çekip satabiliyorsunuz. Yani diyelim yüz dolarlık bir alışveriş yaptınız, dört doları anında geri geliyor. Harcamanızın yüzde ikisi ile yüzde sekizine kadar ise kullandığınız kart seviyesine göre Kast puanı olarak hesabınıza tanımlanıyor. Bu puanlar da yakında çıkacak olan Kast token'a dönüşecek. Yani siz günlük hayatınızda ekmeğinizi, suyunuzu ya da herhangi başka bir şeyi alırken de bir yandan aslında airdrop fırsatını değerlendirmiş oluyorsunuz. Erken kullanıcı olmanın avantajı da burada. Sezonlar ilerledikçe bu oranlar düşebilir. Detaylara uygulamadaki rewards kısmından bakabilirsiniz. Peki harcarken kazanıyoruz ama harcarken ne kadar işlem ücreti ödüyoruz?
Geleneksel sistemlerde veya diğer kartlarda dolar T L işlemi yaparken kur farkı, işlem ücreti derken para erir gider. Ama Kast T L işlemlerinde işlem ücreti olayını neredeyse tamamen bitirdi. Eğer yaptığınız harcama yirmi beş doların altındaysa sadece on sent yani dört T L gibi sembolik bir işlem ücreti alınıyor. Ama yaptığınız harcama yirmi beş doların üzerindeyse işlem ücreti sıfır. Market alışverişinizi yaptınız, teknolojik herhangi bir ürün aldınız veya dışarıda bir yemek yediniz. yirmi beş doları geçtiğiniz an kuruşu kuruşuna ek bir komisyon ödemeden kriptonuzu harcamış oluyorsunuz. Üstelik bir yandan da o anlattığım yüzde on ikiye varan cashback birikmeye devam ediyor. Bankaların o bitmek bilmeyen hesap işletim veya transfer ücretlerini düşününce Kast resmen parana dokunmuyorum, üstüne bir de ben veriyorum diyor. Burada çok önemli bir parantez açmam gerekiyor. Özellikle Türkiye'de yaşayanlar için. Normalde Kast'ın fiziki kartı olmadan Apple Pay veya Google Pay ile telefonunuzu kart gibi kullanarak ödeme yapabiliyorsunuz. Şu şekilde kapatma tuşuna iki kere tıkladığım zaman açılıyor ve bunu P O S cihazına gösterip aynı normal kart gibi ödeme yapabiliyorum. Fakat Apple Pay ve Google Pay Türkiye desteğini kaldırdığı için şimdilik bu şekilde kullanılamıyor. Ama şöyle bir şey var. Eğer ki desteklediği zaman Kast'a kayıt olduysanız hala kullanabiliyorsunuz. Ben çok eskiden kayıt olduğum için hala telefonumu kart gibi kullanarak ödeme yapabiliyorum. Hatta bu videoyu çekmeden önce bakkala gittiğimde ödemeyi Kast ile yapmıştım. Bu durum biraz garip ama nedenini ben de bilmiyorum. Bu yüzden telefonu kart gibi kullanarak ödeme yapmak Türkiye'de sorun olabiliyor. İşte bu noktada da fiziki kart devreye giriyor. Kast'ın fiziksel kartı şu anda ücretsiz. Sadece kırk dolarlık bir kargo ücreti var. Ya kırk dolara kargo ücreti mi olur demeyin. Bu kart size dünyanın her yerindeki P O S cihazlarında ödeme imkanı sunuyor. Kriptonuzu global bir debit karta yüklemiş oluyorsunuz. kırk dolarlık kargo ücretini ilk birkaç büyük harcamada kur avantajı ve cashback'le zaten amorti ediyorsunuz. Bu arada yurt dışından Türkiye'ye gelen ürünler için yakın zamanda bir yasaklama gelmişti. Alışveriş yapılmıyordu, her şey gümrüğe takılıyordu. Fakat bu kart küçük bir mektup zarfında geldiği için herhangi bir sorun olmuyor. Eğer kullanmayı düşünüyorsanız geciktirmeyin. Çünkü Kast on sekiz Şubat ve on dokuz Mart tarihleri arasında Türkiye'deki kullanıcılarına özel bir çekiliş başlatıyor. Bu tarihler arasında yapacağınız harcamalarla çekilişe otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Harcama limitlerine göre kazanacağınız haklar ve ödüller de şöyle. yüz dolar ile yüz doksan dokuz dolar arası harcama yaparsanız bir çekiliş hakkı ve ödül de AirPods Pro. iki yüz dolar ile dört yüz doksan dokuz dolar arası harcama yaparsanız üç çekiliş hakkı ve ödül de iPad mini. beş yüz dolar ve üzeri harcama yaparsanız da tam yedi çekiliş hakkı ve ödül de son model Apple Watch. Zaten yapacağınız alışverişleri, yapacağınız ödemeleri Kast üzerinden yapıyorsunuz. Hem kurdan kar ediyorsunuz hem yüzde on ikiye kadar cashback alıyorsunuz. Üstüne bir de çekilişten az önce saydığım ürünleri kazanma şansınız var. Her ödül kategorisi için bir kişi seçilecek ve Apple bu kampanyanın sponsoru değil. Tamamen Kast'ın Türkiye topluluğuna bir hediyesi. Bir diğer önemli özellik ise T L olarak banka hesabına çekim. Bazı borsalarda para çek dediğinizde güvenlik incelemesi, saatlerce bekleme gibi engellerle karşılaşabilirsiniz. Fakat Kast Finance'te bakiyenizi doğrudan T L olarak yerel banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Özellikle freelancer arkadaşlar. Geleneksel sistemlerde komisyonlarla uğraşmayı bırakın. Müşterinizden ödemenizi U S D T veya U S D C olarak Kast cüzdanınıza isteyin. Sonra ister kartla harcayın, isterseniz ihtiyacınız kadarını T L olarak banka hesabınıza çekin. Tabii ki ayrıca hepimizin aklında şu soru var. Param güvende mi? Kast Finance sıradan bir uygulama değil. Arkasında Solana ve Nansen gibi dev blockchain ve veri analiz şirketlerinin desteği var. Kast kendi alanında geleceğin en sağlam uygulamalarından biri. Bahsettiğimiz uygulama global bir dijital bankacılık platformu ve yüz elliden fazla ülkede aktifler. Kısacası iki bin yirmi altı yılındayız ve paranızı eski usul yöntemlerle eritmenin mantığı yok. Kast Finance ile paranızı rahatça gönderin veya alın. Harcamalarınız size cashback olarak geri dönsün ve Ramazan kampanyasıyla Apple ürünlerinden birini siz kazanın. Açıklamalara bıraktığım linkten indirip kayıt olabilirsiniz. Nasıl kayıt olup kullanılacağını da dediğim gibi başka bir videoda anlattım. Onun linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. İzleyip kurabilirsiniz. Fiziksel kartınızı sipariş etmeyi unutmayın. Kargo süresini de hesaba katarak şimdiden işlemlere başlayın ki Ramazan çekilişini kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.